Çekmeköy Volta Motor'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Şu anda gene Çekmeköy Volta Motor'dayız. Bedrettin'le beraber bir testi şeyimiz vardı, videomuz vardı. Onu tamamlayacaktık. Bu arabayla arkadaşlar bugün 80 kilometreye kadar aşağı yukarı çıktık. Onu da söyleyelim. Onun videosunu da kanalımıza atacağız. Her neyse şu anda konumuz. Ben bu ürünü ilk defa görüyorum. Evet, apec apm2. Yani çok fonksiyonlu 3 kişilik %100 elektrikli bir araç. 3 kişilik deyince şöyle söyleyeyim. 2 yetişkin bir çocuk arkadaşlar. O şekilde. Yani bence gayet güzel kullanışlı bir araç. Apec APM'nin bir teknik özelliklerinden bahsedelim öncelikle. Bunda 1000 watt gücünde bir elektrikli motorumuz var. Hemen arka tarafta şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi motorumuz ufak tefek ama 1000 watt gücünde. Bence bu tarz bir alete göre gayet iyi. Çünkü genelde bunlar 800 watt gücünde oluyorlar ama bunda 1000 wattlık bir motor koymuşlar. Volta bence bunda bu konuda çok iyi yapmış. 1000 watt olması yokuşlarda falan daha performanslı olmasını sağlıyor. Onun haricinde 60 volt 20 amperde jel aküleri var. Yani toplamda bunda 5 tane 12 voltluk akü var. 6 ile 8 saat arası bir şarj süresi var. Aracın boş ağırlığı da 105 kilogram arkadaşlar. Azami hızı da 25 kilometre saat ama tabii ki bu hızlar bence bu araca çok çok yeterli. Yani insanlara yavaş gibi gelebilir ama bunlar ufak araçlar olduğu için bir de genelde bunları çocukla beraber kullanacaksınız. Yanınızda çocuk olacak. Çok hızlı gitmek bence çok mantıklı değil. Daha doğrusu bu iki yetişkin bir çocuk en fazla o şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle yazlık yerlerde çok işinize yarayacak bir alet arkadaşlar. Çarşıya pazara giderken bunu kesinlikle rahat rahat kullanabilirsiniz. Torunu olan dedeler, teyzeler de bunu rahatlıkla kullanabilirler. Mesela düşünün şimdi çocuğunuz var, torununuz var, okula gideceksiniz. Okula giderken bununla alıp rahatlıkla götürebilirsiniz. Hem trafik derdi yok, hem yakıt derdi yok. Yani tabii kışın yağışlı havalarda bunu kullanamazsınız ama en azından yazın güneşli havalarda, normal havalarda bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani yağışlı olmayan, soğuk olmayan günlerde bunu çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Zaten bunu bir sezon kullandığınız zaman da servise vereceğiniz parayla bu size bedava gelecektir. Şu anda bunun fiyatı tahminime göre 40 bin liralar gibi. Çekmeköy Volta motoru ararsanız arkadaşlar fiyat konusunda size kesinlikle yardımcı olacaklardır. Tabii biz sadece araçları inceliyoruz arkadaşlar. İçeride bir tane de Volta VSM var yeni gelen. Hatta içeride kapının önünde de var şurada. Bu Volta VSM de yeni kasa. Daha doğrusu yeni model. Kilometre göstergeli olan. Ona da en kısa zamanda video çekeceğiz. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Tabii Volta'nın her yerde servisi de var. Yedek parçasını falan da bulurken tabii ki çok fazla zorlanacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Ama şunu da belirteyim. Bu tarz araçların genelde parçaları birbirine uyuyorlar. O konuda da kesinlikle sıkıntı olmaz. Hemen şöyle aracımıza bir de yakından bakalım arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim aracımızı. Şurada anahtarımız var.
Gördüğünüz gibi şöyle çok fazla belli olmuyor ama şöyle kapatıp tekrar açalım. Selamlaması var. Apec hızını gösteriyor. Toplam kilometreyi gösteriyor. Burada hız kademesi varmış. Onu gösteriyor arkadaşlar. Şurada bir yazıyor şu anda. Yani hızımızı, toplam kilometremizi, akü durumunu falan buradan sağlı sollu görebiliyoruz arkadaşlar. Sağ, sol tarafta gördüğünüz gibi frenimiz var. Sol tarafta bu arka frenimiz. Ayrıca şurada hemen bir tane switch var frene bağlı olan. Bu frene bastığınız zaman aynı anda gazın da çalışmasını engelliyor bu switch. Onun haricinde gördüğünüz gibi burada sağ sol sinyallerimiz var. Kornamız var burada. Ayrıca burada bir de Engin arkadaşımız var.
Merhabalar.
<laughs> Burada 3 kademeli hız kademesi var bunda. Gene burada da ön frenimiz var. Aynı zamanda şöyle bastığınız zaman şurada düğmesi var. Buna bastığınız zaman da el freni görevi görüyor. Tabi aynısı arka frende de var arkadaşlar. Yani hem önde hem arkada el frenimiz var. Böyle ileri geri vitesimiz de var. Onu hemen iptal edelim, susturalım. Ayrıca gördüğünüz gibi ön tarafta böyle bir sepetimiz var. Amortisörlerimiz falan gayet iyi. Önde kampana fren. Arka tarafta da aynı şekilde gene kampana fren var. Bize Engin arkadaşımız da bunu bir tanıtsın şöyle. Şu çocuk koltuğu falan var. Onu şurada bez var bir tane zaten. Şuradan tuttuğumuz zaman böyle çekip açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane daha koltuğumuz var. Sürücü buraya oturuyor. Arkaya da bir kişi oturabiliyor. İstersek bunları kapatıp tek başımıza kullanacaksak şöyle.
Şöyle gösterelim.
Evet, Engin de göstersin.
Şöyle şey.
Gördüğünüz gibi koltuğun altına giriyor. Hemen şu altında açmışken gösterelim. Altında da bir miktar boşluk var. Buraya da ufak tefek yine bir şeyler koyulabilir.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Yani şurada kilit mekanizması var.
Ufak tefek koyulabilir.
Bu şunu ileri geri yapıyoruz. Arka koltuğu. Zaten şurada rayları da var. Alalım. Yaylı mı bu? Ha, şöyle çekiyoruz. Çektiğimiz zaman da ileriye doğru geliyor.
Böyle kilitledik. Arkada da çantası var yine.
Arka tarafta da böyle bir tane çantamız var. Yani arka tarafta boş bırakılmamış. Gördüğünüz gibi. Buraya da ufak tefek değerli şeylerimiz varsa elimizde taşımayalım diye buraya koyabiliriz. Zaten içinde şarj aleti var. Bunun aynası falan da takılmış.
Evet.
Evet arkadaşlar. Böyle bir alet almak istiyorsanız Çekmeköy Volta Motor'u arayıp dediğimiz gibi fiyat konusunda bilgi alabilirsiniz. Tahminime göre 40 bin liralar civarı herhalde, değil mi Engin?
Şu an 42 bin lira nakit fiyatı var. Bu arada yeni bir ürün olduğu için indirimli.
Arkadaşlar bu şu anda 42 bin lira diyor. Ha, yeni üründe yani indirimde var şu anda diyorsun.
Ya şu an indirimde 42 bin lira.
Ha, bu indirimli fiyatı mı 42 bin lira?
Ya tabii ki muadili şu anda çok daha pahalı. 45-46 bin lira fiyatlarında bizdeki olarak.
Evet.
Yani
Piyasada ise daha fazla.
Çekmeköy Volta Motoru ararsanız burada zaten şu anda beni çeken Engin arkadaşımız var. İçeride gene Olgucan var. Bunlar size cevap vereceklerdir. Fiyat konusunda da yardımcı olacaklardır. Selamımızı da söylerseniz kesinlikle sizi kırmazlar yani. Ellerinden geleni yaparlar en azından arkadaşlar. Yapılacak ne varsa yaparlar. Aracımız böyle arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş. Malzeme kalitesi falan zaten bu tarz araçlarda hepsinde standart. Yani malzeme kalitesine çok fazla girmeye gerek yok. Bence gayet iyi. Şu gövdesi falan çelik. Bayağı sağlam. Gayet güzel arkadaşlar. Görüş açısı falan da güzel. Aynalardan baktığın zaman arkayı gayet güzel görebiliyorsunuz. 3 kişi kullanma avantajı bence çok iyi. Şu arka taraflarda çamurluklarda led sinyallerimiz de var. İstersen bir gel göster Engin. Ya da ben şöyle ileri alayım bunu. Şöyle. Gayet güzel. Şimdi bazı yerlerini tam olarak gösteremedik ama bence güzel. Arkayı da açık bırakmışız. Hemen onu da kilitleyelim de. Şöyle. Gördüğünüz gibi kilitlediğiniz zaman açılmıyor arkadaşlar. Şimdilik herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.